Merhaba arkadaşlar, bu videodaki konuğumuz Timehop. Evet arkadaşlar, Timehop geçmişe yönelik sosyal medya hesaplarımızda paylaştığımız şeyleri göstermeye yarayan bir uygulama. Özellikle Facebook ve Twitter'da oldukça başarılı sonuçlar veriyor. Hemen Facebook'umuzda giriş yapalım. Evet, şu an giriş yaptı. Diyor ki Google Plus fotoğraflarınızla başlayalım. Tamam, anladım diyorum. Ondan sonra izin verdim. Bakalım ne yapacak. Evet, şu an benim ekli olan hesaplarım Facebook, Twitter, Instagram, Foursquare, Dropbox ve benim fotoğraf galerim. E-mail adresinizi verify edin diyor. Etmiştim zaten. Ve şey var. Her gün bizi uyarıyor. Mesela geçtiğimiz yıl, geçen sene Facebook'ta şu postu atmıştın, Twitter'da bunu göndermiştin diye. Mesela bakalım ben geçen sene ne atmışım? Kadıköy Belediyesi'ne atmışım. Kendi belediyem haricinde takip ettiğim yegane belediyesiniz. Topluluk yönetimi işini güzel yapıyorsunuz. Böyle devam diye. Sonra LPG fiyatları 13 kuruş zamlandı yazmışım Twitter'da. Foursquare'da Ascar Plaza'da check-in yapmışım. 2 yıl önceye, 3 yıl önceye, 4 yıl önceye ait bir aktivitem yok. Ondan sonra da bir de şey veriyor. Günün önemli olaylarından birini veriyor. Mesela 17 yıl önce bugün Prenses Diana'nın cenazesi varmış. Allah rahmet eylesin. Uygulamanın esprisi aslında bu kadar. Buradan hesaplarınızı ekleyip çıkartabiliyorsunuz. Benim zaten hesabım ekliydi. Notifications kısmında bildirim ayarlarınızı düzenliyorsunuz. Size ne şekilde hatırlatalım diyor. Telefonda günlük olarak notification çıkaralım mı, bildirim çıkaralım mı diyor. Mail atalım mı diye soruyor. Onun dışında hesaplar kısmı var. Benim adım var burada. Resul Yıldırım diye kaydetmiş. E-posta adresim, Timezone'um. Bu kadar. Rate the App var. Uygulamayı oylayacağımız kısım, Google Play'de puan vereceğimiz kısım. About bölümü var. Burada versiyon var. Gizlilik sözleşmesi var. Kullanım şartları var. Yasal bilgilendirme var ve Timehop ekibi var. Timehop ekibinin isimlerini de burada görebilirsiniz. Logosu gayet şık. Hani şu maskotu bayağı güzel yapmış adamlar. Çok hoşuma gitti. Dinozor. Onun için uygulamanın yapabildikleri bu kadar. Hani merak edip arkadaş ben zamanın beyninde nasıl bir tweet atmışım ya da nasıl bir Facebook güncellemesi paylaşmışım, Instagram'da ne fotoğraf atmışım diye merak ediyorsanız böyle tek tek uğraşmak yerine Timehop'tan günlük olarak kontrol edebilirsiniz. İncelememiz bu kadardı. Beni Protechman olarak Twitter'dan ve Protechman Blog olarak YouTube'dan takip edebilirsiniz. Görüşmek üzere.